Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Akuma'ya devam ediyoruz. En son bu odaya gelmiştim abi. Arda da ölmüştü. Bu sefer öl lan.
Evet, şimdi tekrardan başladık.
Aynen. İnsan aşağı kafan yok.
Devam ediyoruz hadi.
<laughs> Tamam.
Anahtarı bul ve kapının hangi anahtar? Heh.
Şimdi sıçtık işte.
Abi çok korkutucu. Geliyor mu?
Evet, oradaydı. Bu seferki siyah. Bu boruların içinden geçebiliyorum. Buradan sesi geliyor ama orada da bir şey var ama geliyor. Öldün sen muhtemelen.
Aa, nasıl geçeceğiz la?
Sen bir base'e dön. Burada.
Döndüm.
Salak takılıyor orada ya. Gelemiyor mal. Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim şu an. Hala kaçıyorum. Tam arkamda. Sen
Bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor.
tam kurtuldun sen. Öbür tarafa gidiyor.
Oo.
Abi orada bir şey var ve kilitli.
Oğlum.
Ama en azından gideceğimiz yeri bulduk. Şimdi anahtarı bulmamız lazım. Gel. Şu taraftan gideceğiz muhtemelen. Burada olabilir mi lan base'de? <laughs> Her ihtimali düşünüyorum ama.
Bakayım.
Yok, base'de olamaz. Bu aptal enayi buradan geçemiyor. Kanka buga soktum. <laughs> Gel bir. Ha, gerizekalı seni.
Hani? Heh. Geçiyormuş değil mi?
Aha mal.
Jumpscare atıyormuş.
<laughs> Aynen bir anda. Lan gel.
<laughs>
Buldum anahtarı.
Nerede?
<laughs> Peşimde.
Geliyor, geliyor. Burada Alper. Alper burada kanka.
Kapı orada biliyorum ama kaçmaya çalışıyorum.
Sen rahat.
Ben base'e geri döndüm. Neredesin? Ha gel. Anahtarı aldım, gel base'e.
Neredesin lan? Heh, hadi.
Burada ya.
Ne yapıyoruz? Hadi gidiyor muyuz?
Oh, anahtarı aldım kanka, ölmememiz lazım.
Hadi.
Gel. Şuradan gideriz gel. O mal oraya gitsin. Ama çok hızlı olman lazım. Bir anda koş.
Tamam.
Koş koş koş. Geliyor.
Peşindeyim abi.
Geliyor. Ananı. Gir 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 gir.
Aa.
Tamam kurtulduk.
Oha lan. Hava aydınlandı. Hiçbiri gerçek değil. O bunun gerçekliğin yaratıcı. O bu gerçekliğin yaratıcısı. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapayım? <laughs> Oğlum bir anda gece oldu lan. Burada sabahtı. Çing çong çang çi. Şu katanayı alıp saplasak işte adamı ne?
<laughs>
Oy, zincirlere bak.
Cinle fight atıyoruz değil mi? Oo.
Realistik, gerçekçi halüsinasyonlar yaratıyormuş.
Bu mekanı
Buranın ambiyansı hoşuma gitmedi benim de. Ne? Ningu kardesenler.
Ningyu bahçeleri. Anahtarları bul. Kaç. Aa, kız geldiğinde bir tane çalılığa girmemiz lazımmış. Çalılık örneği verebilir misin bana? Şunlar mı?
Evet, hiç gözükmüyoruz. <laughs>
Aynen. Nickname'ini görüyorum. <laughs> Yalnız bu arada çok gerici ha.
Değil mi?
Kimin geleceğini bilmiyorsun ya, o korkutucu. İnsan bilmediğinden korkuyor. Bir de umarım bu ses çıkaran bir şeydir.
Aynen. <laughs> Düz yardır abi.
Ha, çıkarıyor çıkarıyor.
Saklan.
Ah, geliyor bana geliyor, saklan.
Saklan saklan. <laughs> Mükemmel kamuflaj yalnız. Gel.
<laughs> Işık da açık bekliyor sanki. <laughs> Çok zekice ya. Ben şuradaki çalılığa giriyorum.
Aman.
Hah!
Saklandım. Beni göremezsin.
Son anda girdim. Son anda girdim. Sen neredesin? Sana geliyor.
Saklandım.
Kanka bu daha hızlı koşuyor bu arada.
Yanımda. Evet. Gidelim hadi.
Gel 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 koş. Gel, neredesin?
Aşağı indim. Geliyor.
Saklan, çalıya gir, çalıya gir.
Gir, gir.
Sen öldün bu arada.
Girdim girdim girdim.
Ha, girdin mi? Tamam.
Girdim girdim girdim.
Koş koş, o taraftayken koş. Uzaklaş.
Nereye gidiyoruz oğlum? Düz mü?
Karanlığa doğru gir işte. <laughs> Heh, tamam olur. Çok hızlı koşuyor bu arada.
Uf, arkamda kim var acaba?
<laughs> Ses gelmiyor. Geliyor. Çalılık. Çıkmaz.
Anam. Gir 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 gel. Oo.
İki kişi var.
Vallahi mı?
Hem sağdan hem soldan ses alıyorum.
Kanka ölürsek en baştan başlıyoruz yalnız. Ölmememiz lazım.
En baştan dedi işte şeyden.
Burayı zor buluruz. Birimizin ölmemesi lazım. Nerede?
Oğlum ikisi de çok yakın.
Hadi oğlum çıkalım.
Yakınımızdalar oğlum. Allah, çalıdan çalıya giriyorum ama. Çok çalı var burada bak. Bir tanesi. Aa, oradan gelecek. Arkandan gelecek. Çalıya gir.
Girdim.
Yok lan, bura çıkmazmış. Oğlum paranoyaklaştırdı bu oyun beni. Gel ya. Alt tarafı oyun oğlum, Allah Allah.
Değil mi? Sanki gerçek yürü lan, nereye gidiyorsun?
Harbi. <laughs>
Kapısını bulmak üzereyim. Burada mı?
Çöp kapıyı ananı. Ananı geliyor geliyor çalı.
Neredesin Alper?
Sen öldün.
Ben öldüm.
Ölmedin.
Ölmedim.
Çabuk kaçarsan ölmezsin.
Heh.
Tamam. Kanka kız şuradaydı.
Ne yapacağız oğlum?
Şurada gördüm onu. Geliyor geliyor.
Yürü.
Ben buraya gelince geri öbür tarafa gidiyor. Oraya yakın olduğu için. Lan arkamıza koşuyormuş.
Ananı satayım. Alper koş. <laughs> Diğeri de orada. Geç geç geç.
Girdim. Abi iki taneler ya.
<laughs> Lan. Of.
Orada yakınlaşmıştık bu arada.
Bak orada biri orada.
Muhtemelen oradaydı. Anahtarı almayı bilmem neye bulmama yakınım bir şeyler dedi orada. Koş lan.
Yok hadi gidelim. Şimdi bak bir an geriye doğru koşacağız.
Geldi.
Anam. Kaçıyorum. Öldüm.
Ben de.
<laughs> Ben de öldüm.
Öl.
Arkamda mısın?
Anahtarı bir şey kapıyı buldum ben. Çalılığa girdim.
Oğlum ta ben önceki yere kadar döndüm. Sen neredesin?
<laughs> Buradayım ben, kapıyı buldum şu an ama çalılığa girdim bakayım.
Oğlum beni bul.
Kanka seni <laughs> nasıl bulacağım ben? Ya nerede bu anahtar kapıyı?
Heh gördüm. O sen misin lan? Heh geldim.
Evet evet benim.
Oo.
Yalnız geliyor. Önümde kaç. Tamam çabuk çabuk gel çabuk gel.
Gelme abla.
Ananı.
Dur orada oğlum orada.
Pusuyor oğlum, pusuda bekliyor.
<laughs>
Kanka ben eğer çalılıktan çıkmazsam gider.
Hiç çıkma çık. Orada. Orada orada orada.
Bekle.
Tamam ben de çalılıktayım sakin. Geliyorum. Orada mı?
Birazcık uzaklaştı gibi ama.
Of.
Burada bekliyor ya. Tamam çabuk gel. Heh.
Tamam kanka evet. Ne yapacağız şimdi?
Tamam şimdi. <laughs> Ona doğru gideceğiz.
Oo.
Pezevenk nöbet tutuyor. Neyse koş koş.
Koş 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 koş.
Tamam checkpoint gibi düşün bu çalılıklara. Önümüze çıkacak bir tanesi.
Oğlum ölürsek çok kötü yalnız. Ölürsek çok kötü.
Yakınımızda. Fazla kişiyle oynamak aslında o kadar da kötü değil. En azından
Kanka arkamızda görüyorum. Bak.
ha, hareket ediyor.
Bence koşalım. Geçeriz.
Bunun da sesi yakından geliyor.
Koş.
Lan bura çıkmazmış.
Ana.
Şu an yok orada değil. Ben gidiyorum o yüzden. <clears throat>
Oğlum buraya kadar boşuna mı geldik? Sen bir anahtar buldun mu?
Hayır, kapıyı buldum.
Aha orada. Döndü. Köşeden döndü salak. Pac-Man gibi anasını satayım ya.
Aha burası.
Gel gel.
Hadi koş.
Ananı sen.
<laughs>
Aa. Ananı shift'i bıraktım yanlış. Tam gir.
Oh mal.
Aa, çalılığa girince nereye gittiler acaba? Allah Allah. Gel gel.
<laughs>
Koş. O çıkmazdayken koş. Oradan çıkış yok.
Alper bana bak.
Yo, arkan temiz, arkan temiz.
Arkama bak. Heh, tamam. Allah'tan koşmamız hiç bitmiyor.
Aynen. <laughs> Şu an geliyor kanka geldiğimiz yönden. Çıkmazdan dönüyor.
Arkamda mı?
Hayır ama bu burada.
Oğlum biz burası önceki geldiğimiz yer.
Hayır, ay orada değil. Geldi geldi, dur. Gel lan. Gel. Enayi oraya gidiyor. Hop döndüm köşeden. Orada bir şey var. Aha. Lan geldiğimiz yer ya. <laughs> Aha yok lan.
Ya.
Başka bir şey diyor. Fun publish. Aa, oh be, biraz eğlenelim lan şurada.
<laughs>
Oo, yüzme yüz var. <laughs> Anahtarı buldum bu arada.
Oo.
Bir tane anahtar burada duruyor. De buradan nasıl çıkacağım?
Ne anahtar?
Buradan nasıl çıkacağım ben?
Bir dakika. Kanka merdivenden.
Çıkmıyor. Heh.
Nasıl oğlum, yukarı bak ha. Abi bu şimdi nerenin anahtarı?
Aldın değil mi anahtarı?
Evet aldım.
Gel.
Heh geç.
Abi buradan geliyor bu da. Of.
Geç.
Sen buraya girdiğinde vaz mı geçiyor?
Evet.
Ha iyi. Küçük ya.
Oğlum ne yapacağız hadi.
Oğlum o kapıyı açmaya deneyeceğim. Anahtar aldık ya. Arkamızda geliyor. Tamam tamam. O kapıyı hemen hızlıca açacağım. Sen çalılığa gir. Ölme.
Ben girdim.
Hayır.
Uf.
Sonunda girdim. Evet, tipe bak.
Hangi kapı abi bu ya?
Göt. Abi anahtar yok. Bura değil, orası kesin de. Of. Çok karmaşık bir map yapmışlar. Gel gel ya. Başladığımız yere bir geri dönelim.
Aha. Ya. Aa, açtım gel. Korktum la.
Ohohoho.
Burada da anahtar var. Ne bu?
Aha kanka orası bence bu.
Parlayan diyor. View.
Görev. Ne bu lan? Görev. Bu ne oğlum?
Dur bir kere tıkladım. Yeşil, kırmızı, mavi, mavi, yeşil. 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 Yeşil.
Yeşil, kırmızı, mavi, mavi, yeşil.
Tamam yazdım ben bir yere. Ne olur ne olmaz. Ananı. <laughs> Gel. Bir anda şuraya koşacağım. <sighs>
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı? Tamam.
Alo.
Tamam mı? Tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Lan ya. Gel gel.
Ağlayacağım.
Gel.
O kapı açıktı lan zaten.
Yo, bende kırmızı anahtar var.
Nasıl? Şurada. Tam bura açık zaten oğlum gel. Tam burada aynı şey diyor. Glove key gel.
Al onu.
O yere geri döneceğim.
Heh. Hadi gidiyoruz. Kanka o aynen o yere gitmemiz lazım. Oğlum bura mıydı?
Nasıl öldün lan?
Aynen buraydı, tamam.
Öldün oğlum sen.
Ananı. Hii.
Ping mi girdi? Ne oldu? Nasıl öldün sen?
Ben doğamıyorum şu an, seni izledim kanka. Ve geliyor.
Öldün mü?
Evet.
Tamamen.
Evet. Seni izliyorum şu an.
Nasıl oğlum?
Oğlum 3 canım vardı. Bir de bilmiyorum, göremedim. Canavar yoktu.
Aa! Aa buldum orası.
Geldi. Aha beyaz kapı. Hadi kanka. Bırak gitsin, bekle sakin.
Ya bunun gitmesi lazım.
Gider o gider dur. Gidecek dur.
Tamam.
Sakin. Buldun. Orayı açacaksın kanka. Oranın anahtar, kahverengi anahtarı alacaksın. Oraya gideceksin sonra hadi.
Aynen.
Sonra orayı açıp bitireceğiz. Tamam arkan temiz, ben arkana bakıyorum.
Oh tamam. Bu ne?
Gir. Aha kahverengi anahtar.
Ha dur dur dur. Pekala ne yapacağımı biliyorum. Yeşil, kırmızı, mavi, mavi, yeşil. E ha boklu keyi aldım. Bunu da garanti.
Kanka koş oraya. Oraya gideceksin kanka.
Tamam.
Koş yardır oraya.
Geldim yönden geri dönsem giderim.
Hiç durmadan git oraya. Bas.
Hiç ayak sesi duymuyorum.
Heh tamam. Git. Tamam oradan gideceksin dümdüz aynen. Ben arkana bakıyorum. Arkan temiz. Gelen yok. Tamam. Git.
Ah burada ayak sesi var.
Tamam. Şimdi diğeri var.
Tamam şimdi o pezevenk şuralarda ve benim şu tam olarak gittiğim yöne doğru koşuyor. Ben onu yanıma çekeceğim. Gel. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel.
Çok biraz geri git.
Heh, gel yanıma.
Biraz geri git. <gasps> Kanka arkanda. Kanka koş. Kanka koş. Kanka koş. Kanka koş. Koş la geliyor la.
Galiba öldüm.
Yok geri döndü. Geri döndü. Tamam. Oğlum çok gittin yanına.
Şimdi kulaklığı çıkardım biliyor musun? Altıma sıçtım.
<laughs>
Biliyordum yani.
Kanka onu geçmen lazım.
Öf, bunun gitmesini bekleyeceğim. Ha şöyle yapmıştık o gitsin diye. Ben buraya gitmiştim.
Arkana iyi bak bak arkadan gelebilir her an.
Ses kasıyorum.
Tamam. Tamam git.
Tam o şu arkadaki geliyor. O geliyor. Tamam o gelsin. Ona onluk bir şeyim yok benim zaten.
Tamam bas. Geçersin bas. Hadi Alper.
Tam ayak sesi gitti, çok güzel.
Tamam koş.
Düşünsene bir de durmuş o yüzden. <laughs>
Orada. Tamam. Koş. Alper bas. Geliyor mu? Arkanda gelen yok. Gir çalıya gir.
Dur.
Önünden çıkacak Alper. Kanka önden çıkacak. Gir çalıya gir.
Şuradan geliyor. O çalı küçücük bir şey oğlum ona. Gel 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 gel.
Tamam bas. Bakayım arkanda mı? Arkanda yok kanka. Hadi bas bas bas. Geliyor geliyor geliyor. Bas. <laughs> Bas geliyor. Alper bas gelsin gel.
Yanlışlıkla durdum biliyor musun? O yüzden çok korktum. Yanlışlıkla durdum ben.
Oo.
S'ye bastım, W'ye basacağım geri gittim. Ananı. <laughs>
Tamam tamam.
Abi.
Tamam sakin.
Tamam.
Tamam gitti o. Bas tamam geç. Geç tamam geç.
Boklu anahtar.
O yok. Oo.
Good ending. İyi son. Benden kaçabileceğini mi sandın?
Aynen iyisin.
Evet.
<laughs> Jump scare yiyormuşuz değil mi burada?
<laughs> Jump skate.
Jump <laughs> jump.
Jump scare.
Jump.
Oh be. Onun bu nasıl bir ses efekti?
Tamam bittim yani şimdi.
Hı?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yani labirent simülasyonu aslında ama yine de korkuttu. Backrooms havası verdi bana biraz.
Çıktın mı oyundan?
Yok. Şimdi çıkıyorum. <laughs> Bunun chapter 2'si ve 3'ü de varmış.
Hı.
Onları da oynarız herhalde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.